Gençler merhaba. Bu videoda süt ve ürünleri teknolojisi bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımını yapalım.
Süt ve Ürünleri Teknolojisi bölümü, süt fabrikaları ve mandıralarda sütten yağ, yoğurt, ayran, peynir, dondurma, süt tozu gibi ürünlerin en iyi şekilde üretilmesi, korunması ve pazarlamasına çalışan meslek elemanlarını yetiştiren bir ön lisans programıdır.
Evet. İş olanakları.
Büyükbaş veya küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapılan çiftlikler veya besiler, gıda laboratuvarları, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ile bakanlığa bağlı müdürlükler, Hıfzı Sıhha, ilçe tarım müdürlükleri, süt sanayinde üretim veya kalite kontrol departmanları, süt ve ürünleri işleyen fabrikalar.
Evet. Üniversite taban puanları
En yüksek puan ile alan üniversite Bingöl Üniversitesi olmuş, 215 puan, 1.360.000 sıralama. En düşük puan ile alan üniversite ise Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olmuş. 186 puan, 1.724.000 sıralama. Birçok üniversitenin kontenjanı ise dolmamış.
dolmamış.
DGS
DGS geçiş hakkına geçmişsin. KPSS.
yok hocam. DGS olarak ise beslenme ve diyetetik, süt ve ürünleri teknolojisi, gıda mühendisi, gıda teknolojisi, kimya ve süt teknolojisi bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor.
Yani bu bölüme giden arkadaş ondan sonra 4 senelik bölüme bitirmeye zorlayacak kendini. Ya aslında iş olanaklarına baktığın zaman ya bir de bölümün ya iş tamam, iş tanımına bakıyorsun çok güzel.
İş tanımı da aslında güzel.
İş olanaklarına bakıyorsun. Bak mesela şu iş tanımında enfes şeyler söylüyorsun. Ondan sonra geçiyorsun iş olanaklarına. Tamam bak orada Hıfzı ilçe tarım müdürlükleri diyorsun. Bak ben oraya takılıyorum bu tip bir şeylerde meslek tarafından.
Evet hocam.
Hıfzı Sıha Enstitüsü ya devletin ya ilçe tarım müdürlükleri devletin kontrolünde olan bir şey. Ama gel gelelim KPSS ataması yok. Arkadaşım bu bölümü düşünen arkadaş devlette atanmayı düşünmesin. Benim devletim böyle bir planlama yapıyor. Ona da bir şey söylemiyorum. Ondan sonra neyse. Özel sektörde iş olanı kovalayacaksın arkadaşım. İş bulmayı kovalayacaksın. Bir de puanlamasına bir daha bakalım. Aslına bakarsan 1.360.000 en yüksek. Yani şunu söylüyorum arkadaş. Bence bu bölümün puanının daha yüksek olması lazım. Tamam mı? Ve vasıflı bir eleman yetiştirmesi lazım bu bölümün. Ve o vasıflı elemanın da direkt iş buluyor olması lazım. Ama işte bizim ülkemiz garip bir ülke, ters işliyor her şey.
Ters işliyor.
Yani hayvancılığa yeterince önem verilmiyor. İşte neyse girmeyeyim, siyasete gireceğiz. Ana fikrim baba fikri şu sıralamada olan bir arkadaş tercih edebilir aslında.
Ama durup da
2 yıl sonra devlete niye atanamıyorum demesin.
ya demezsin. Evet, yok, ataması yokmuş.
Bile bile yazalım.
Ha biz şimdi böyle diyoruz da 2 sene sonra devlet baba bizi utandırır. Şu bölümden 400 tane atama birden yapar. Onu bilemem ama şu ana kadar yapmamış.
Öyle bir atama yaparsa hocam bir daha da hiç atama yapmaz.
Ya işte <laughs> yaparsa da vatandaş gittiği zaman yerleşmiş olur işte.
Evet.
Ama işte şu ana kadar olmamış, olmayan şeye de biz bir şey diyemiyoruz. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.